Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Büyük kamyon çakıl taşları taşıyor. Otobüs durağından geçiyor. Merhaba köpekçik. Otobüs birazdan gelecek. Aa, kamyon bir tümseyin üzerinden geçti ve çokça çakıl taşı yola döküldü. Diğer araçlar çakıl taşlarının üzerinden geçiyor ve taşlar her yöne saçılıyor. Hatta bazı taşlar otobüs durağına kadar savrulmuş. İşte otobüs geliyor. Durakta durdu. Diğer araçlar onun yanından geçiyor. Eyvah! Çakıl taşları otobüsün ön camını çatlattı. Farı da kırıldı. Küçük arabalar, bakın ne oldu. Otobüsün yardıma ihtiyacı var. Bu şekilde yoluna devam edemez. Bunlar yardımcı arabaların garajları. Tık tık tık. Bize bugün kim yardım edecek? Otobüs, süpürme aracı ve çekici garajlarından çıkıyorlar. Yardımcı arabalar otobüs durağına gidiyorlar. Çekici hasar görmüş otobüsü tamirhaneye götürecek. Mavi otobüs yolcuyu taşıyacak. Köpekçik, hadi bin. Süpürme aracı da çakıl taşlarını temizleyecek. Yola çokça çakıl taşı dökülmüş ama süpürme aracı işini çok iyi yapıyor. Harika, yol temizlendi.
Çekici otobüsle tamirhaneye geldi. İlk önce çatlamış ön camı dikkatlice sökmeliyiz. Bunun için vantuzlar kullanacağız. Şimdi kırık farı çıkaralım. Yeni bir far takmalıyız. Hangisini kullanalım? Bir bakalım. Yeşil olanı. Yeni farı yerine taktık. Şimdi yeni bir cam bulmalıyız. Bu rafta işimize yarayacak bir şey yok. Nerede bir ön cam bulabiliriz? Sanırım kırmızı araba biliyor. Bu bir cam taşıma kamyonu. Uzun dorsesinde kırılgan cam levhalarını taşıyor. Harika! Vantuzlarla cam levhayı dikkatlice raftan alıp otobüse takalım. Mükemmel. Otobüs yeni gibi oldu. Artık yolcuları taşımaya devam edebilir. Çok teşekkür ederiz. Diğer cam levhaları yine dorsenin içine yerleştirelim. Otobüs durağa geldi. İyi yolculuklar.